Evet, iyi akşamlar sevgili Bodrum Gündem dostları. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu akşam Churchill'deyiz. Bodrum eski mekanlarından birindeyiz. Bir uçtan bir uca masada oturanları gördünüz. Onların hepsi Rotaract'ın geçmiş dönem başkanları. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı derken iki bin yirmi altı bir araya geldiler. Yeni başkanımız İpek Sinem de açılışını yapacak. Evet, söz İpek'te.
Herkese merhaba. Sanırım başlayabilirim. Bugün vakit ayırıp geldiğiniz için, zaman ayırdığınız için,
Siz devam edin.
eski Rotaract'ları böyle bir arada gördüğümüz için çok mutluyum. Hepinizle teker teker tanışmak ve geçmişte nasıldı Rotaract diye bir sürü soru sormak istiyorum aslında. Ama izninizle ilk önce e, toplantımızı açmak istiyorum. Belki şöyle bir eskileri de yad edersiniz hem toplantıyı açarken. Dönemimizin on üçüncü kulübümüzün otuz üçüncü toplantısına U R Başkanı Francesco Arezzo, Bölge iki bin dört yüz kırk Guvernörü Adnan Sözeri ve Bölge Rotaract Temsilcisi İlyas Okur'un ortak teması olan İyilik için Birleşin dönem sloganımızla açıyorum.
Evet, mikrofon elinde genç başkanın, çanı da çaldı.
Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. İlk önce sözü sekreterime vermek istiyorum.
Gencecik pırıl pırıl
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
kadınlar, erkekler var.
Aramızda çok değerli isimler var. E, Rotary Kulübü Dönem Başkanımız Ömer Ba- Ah, çok pardon. Tamamdır. Bir dakikalık saygı duruşundan sonra devam edeceğiz.
İstiklal Marşı var.
İstiklal Marşı.
Peki, ama genç arkadaşlarımız tabii ki bu bunları. Evet. İşte can.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütenmez olacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çevreni en asıl hilal, kahraman ırkıma bir günü, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapan milletimin istiklal. Evet dostlar, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın ardından sekreter konuşmasına devam ediyor.
Bodrum Rotary Kulübü Dönem Başkanı Ömer Başbuğ ve üyelere hoş geldiniz. Karya Rotary Dönem Başkanı Vedat Altuğlu, hoş geldiniz. Geçmiş dönem Rotaract başkanlarımızı söyleyeceğim. Zeynep Göztepe bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz Bodrum Rotaract Dönem Başkanımız, hoş geldiniz. Hülya Aşkın bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi Bodrum Rotaract Dönem Başkanımız, hoş geldiniz. Hayal Aslan bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz bu
Aşkın o da yok, evet.
o da yok peki. Elvan Bilgin iki bin iki iki bin üç Bodrum Rotaract Dönem Başkanı, hoş geldiniz. Münire Demiroz Bodrum Rotaract iki bin altı iki bin yedi Dönem Başkanımız, hoş geldiniz. Evrim Özkeskin Barut iki bin on dört iki bin on beş Bodrum Rotaract Başkanımız, hoş geldiniz. Melih Aya iki bin on dokuz iki bin yirmi Bodrum Rotaract Dönem Başkanı, hoş geldiniz. Selin Eşer Cingöz iki bin beş iki bin altı Dönem Başkanı, hoş geldiniz. Furkan Yitoz iki bin on iki iki bin on üç Bodrum Rotaract Dönem Başkanı, hoş geldiniz. Efe Uysal iki bin on beş iki bin on altı Bodrum Rotaract Dönem Başkanı, hoş geldiniz. Bodrum Rotaract üyelerimiz ve diğer misafir üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Buraya yazılmamış. Ha, tekrar bakın.
Banu Tok,
Banu Tok iki bin yedi iki bin sekiz dönem başkanımız. Hoş geldiniz. Kusura. Ee, Emine Yenilmez Aydemir, hoş geldiniz.
Emine Yenilmez Aydemir.
Hangi dönemde acaba? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kusura bakmayın. <laughs> Hoş geldiniz. Özay Deniz, hoş geldiniz. Merhaba.
Başkan sayısı çok olunca sekreter şaşırdı, haklı.
Bana iletilenler.
Tamam.
Ee, şimdi sözümüzü başka var mıydı acaba atladığımız? Gerçekten. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Tekrar e, şey varsa iletebiliriz. Efendim? Ha, evet, geçmiş dönem başkanımız Tufan. Hoş geldiniz. Şimdi sözü tekrar başkanıma iletiyorum.
Evet, İpek Sinem dönem başkanı olarak Rotaractlar adına bir konuşma yapacak.
Aslında bugünkü buluşmayı yapmamızın nedeni oydu. Çünkü aslında bizim kulübümüz bin dokuz yüz doksan üçten beri var olan bir kulüp. Maalesef e, bazı zorluklar yaşamış bir kulüp. E, belki bayrağımızdan görmüşsünüzdür. Bazı eski rotaraktörlerle konuşma fırsatı olduk. Charter'ımız maalesef düştü. E, kulübümüz zorlandığı zamanlar oldu. Ama geçmiş dönem başkanım e, ve Bodrum Rotary Kulübü sayesinde e, iki yıl önce kulübü tekrardan var etmeye çalıştık. Ve şu an otuz kişilik bir kulüp haline geldik. E, Aslında bir sürü eski e, geçmiş dönem başkanımız, eski Rotaract üyelerimiz var ama hiçbirini tanımıyoruz. O yüzden e, umarım bu buluşmamızı böyle ilkini bu, burada gerçekleştirirken devamlarını da devamını da getiririz. Biz bunu e, gelenekselleştirmek istiyoruz. Sizi artık tanıdık, kesinlikle bırakmayız. E, çok sorumuz var. Toplantılarımıza davet etmek, o dönemleri anlatmanızı, mesleklerinizi, hobilerinizi anlatmanızı ve tanışmak çok isteriz. E, bu da ilk adım oldu bizim için. E, ben bu bugün aslında çok da heyecanlıyım, kusura bakmayın çok böyle tekliyorsam da. E, Bodrum Rotaract'ın iki bin yirmi beş yirmi altı dönemini anlatacağım. Ama ondan önce Bodrum Rotaract'ın benim için olan anlamını anlatmak istiyorum. E, ben İstanbul'dan Bodrum'a iki yıl önce taşındım. İstanbul'dan Bodrum'a iki yıl önce taşındım. Bu zaten çok duyduğumuz şey, artık herkes taşınıyor. E, ve e, taşındığımda benim için Bodrum çok yabancı bir yerdi. Çok E, yalnız hissediyordum, çok bir çevrem yoktu, e, hayat akıyordu ve ben dedim ki benim bir yerde var olmam lazım. E, sonrasında Bodrum Rotaract Kulübü ile e, yollarımız kesişti ve sonrasında benim İstanbul'a mı dönsem, sanırım Bodrum'da yapamıyorum dediğim o anda gerçekten Bodrum Rotaract Kulübü böyle bir güneş gibi <laughs> hayatımı aydınlattı.
E, ve sonra dedim ki hayır, ben kalıyorum. Ve bence benim için hayatımda dönüm noktası oldu. Şu an burada çalışıyorum, çok mutluyum. İstanbul'u bir dakika bile aramıyorum. Gittiğimde kaçıyorum ve bunların aslında hepsinin sebebi bir kulüp oldu. Ama benim için gerçekten bir kulüp değil. Ee, benim için artık Bodrum Rotaract Kulübü e, arkadaşlarımı, dostlarımı, ailemi bulduğum bir ortamda oldu.
Osman, Osman.
Gerçekten güvendiğim e, kişilere böyle sırtımı e, yaslayıp böyle tamam artık devam edebiliriz. Çünkü bence bu kulüp olmuş dediğim bir noktaya geldik. Ee, sizleri tanıdığım için de çok teşekkür ederim. Sizlerin de bence kulübümüze emekleri çok büyük. Şu an biz bu projeleri gerçekleştiriyorsak, e, gönüllü olarak bir şeyler yapmaya çalışıyorsak, insanların bazen bir küçük bir yardımımızla böyle çocukların veya yetişkinlerin e, yüzüne bir gülücük açtırmaya çalışıyorsak sizin sayenizde oldu. Çünkü sizin izlerinizi biz aslında devam ettiriyoruz. E, bu şey görüşmeden önce, bu toplantımızdan önce e, bir WhatsApp e, grubu açmıştık biliyorsunuz ve orada bir sürü fotoğraflar atıldı. O fotoğraflara ben hiçbirini bilmiyordum. Çünkü kulübümüz hakkında hani benim için hani kulüp iki bin yirmide açıldı ve ben iki yıldır varım. Yani benim için kulüp bu kadar. Çok geçmişe gitmiyor. E, ve oradaki o gazete küpürlerini, sizin o fotoğraflarınızı görünce şey dedim arkadaşlarım. Ya acaba biz de gerçekten yirmi yıl sonra böyle mi olacağız? Böyle fotoğraflarımıza mı bakacağız diye çok <laughs> duygulandım da aynı anda. Ee, o yüzden bizim için çok kıymetli bugün böyle hep beraber bir arada olmamız. Ben teşekkür ediyorum zamanınızı ayırıp e, bugün aramızda olduğunuz için. E, çok gurur da duyuyorum. E, Bodrum Rotaract'ın biraz böyle tarihini araştırırken bir dönem yapılmış, şu an dönemini hatırlamıyorum ama bir blog hesabı gördüm. O dönemler blog, bilmiyorum hangi başkanımız veya hangi dönemde tam olarak açıldı o blog hesabımız. Ee, ve o dönemdeki ocak başlarını, buluşmalarınızı, işte Cumhuriyet Bayramı kutlamalarınızı, projelerinizi görünce ya dedim biz gerçekten aynı izden gidiyoruz. Farkında olmadan biz de çok şey benzer e, şeyler yapıyoruz ve sizin oradaki mutluluğunuzu görünce sonra bir de kendi fotoğraflarımıza baktım. Çünkü birazdan bir slide da oynatacağız. Ya demek biz de aynı şekilde devam ettiriyoruz. Bu çok gerçekten benim için e, hem çok gurur verici hem de sizin bu emanetinizi devam ettiriyor olmak da gerçekten e, benim için çok ayrı bir yerde. Ben Bodrum Rotaract Kulübü ile kendi kalıplarımın dışına çıktım. Kendimi keşfettiğim de bir yer oldu. Yani hem aslında ailemi tanıdım hem de kendimi de tanıdığım bir e, kulüp benim için. Teşekkür ediyorum bugün geldiğiniz için. <laughs> Şimdi ben kısa, kısaca size projelerimizden, bu dönem yaptıklarımızdan bahsetmek istiyorum.
O tarafa mı döneceğiz?
O tarafa dönerseniz ben burada arkadan bir ses olarak konuşacağım.
Evet, biz böyle kimler varmış diye devam edelim, gösterelim.
Biz Bodrum Rotaract Kulübü üye, üye, üyeleri olarak mevcut üye sayımız yirmi altı kişi ama giderek artmaya devam ediyoruz. Şu an misafirlerimiz ki onlar da burada e, sizinle tanışmak için aslında geldi. Daha belki bazılarının bir iki toplantısı ama e, sayımız gittikçe artıyor. E, düzenli olarak e, her ay e, iki tane toplantımızı toplantı düzeninde e, yapıyoruz. E, Aynı şekilde Ocakbaşı etkinliklerimizi de e, bu ay e, ve bu yıl çok güzel bir şekilde devam ettirdik. E, Happy Hour'larımız fotoğraflardan görürseniz e, sürekli hepimiz o kadar yakın arkadaş olduk ki artık bunun için Bodrum Rotaract Kulübü'ne ihtiyaç duymuyoruz. Zaten direkt hep çıkalım dediğimizde çıktığımız bir ortam var. E, kulüpler ve üyeler arası biz bağları güçlendirmeye çok önem veriyoruz. Bu yüzden sürekli toplanmaya, etkinlikler düzenlemeyi, bir organizasyon yapıyorsak e, beraber bir arada yapmaya özen gösteriyoruz. Bu konuda Bodrum Rotary'nin bize desteği çok fazla. E, gerçekten iki bin yirmi yılında charter'ımızın düştüğü dönemde onlar bize aslında sarıldı. Ben son iki yılına denk geldim. Ama hep beraber aslında e, kulübü bir araya getirdik. Geçmiş dönem başkanımla beraber. Ee, üyelerimizin motivasyonunu e, en yüksek düzeyde tutmak için olabildiğince etkinlikler, partiler, gönüllü işleri, her şeyi e, Temmuz ayından e, itibaren yapmaya devam ediyoruz. E, bu dönemde bizim Rotary ile e, Tufan Başkanı döneminde başlayan ve benim dönemimde devam ettirdiğim e, Rotary ile kuvvetli bağlarımız var. E, gerçekten hepimiz şu an Rotaract'ız ama otuz yaşından sonra bir e, Bodrum Rotary üyesi olarak e, bir, bir kendimizi görüyorum. Yani bu aslında bağımızı, arkadaşlığımızı Rotaract'tan sonra Rotary'de de sürdürmeye devam edeceğiz. Onların da bu süreçte bize olan yardımları ve destekleri çok büyüktü. Hala da e, desteklemeye devam ediyorlar. E, bu dönem biz e, çok hızlı bir şekilde başladık. Partiler yaptık, yoga etkinliğimizi yaptık. E, aynı şekilde e, Zeynep ablam teşekkür <laughs> ediyorum. Hem bugün e, artık böyle Zeynep ablam diye giriyorum. Çünkü bize, bize olan katkısı çok büyük. E, iki günlük bir e, Cadılar Bayramı serisine bizi de e, dahil etti. Hem de bugün burada bir araya gelmemiz de e, aslında vesile oldu. E, Temmuz ayında biz e, farklı kulüplerden, Bodrum'da tek e, Rotaract Kulübü olduğumuz için farklı kulüpleri e, neden bölgemize getirmek